Varlığın özüne inmek, maskeleri bırakmak, zihnin seslerini susturup özbenliğin hakikatini duymaktır. Şuurun nihai amacı budur. İnsanı insan yapan hakikati hatırlamak. Bilincin görevi, e, bilincin görevi dışı düzenlemektir ama şuurun görevi insanı asli özüne döndürmektir. Bu öz Allah'tan bir nefhadır ve ancak şuurlu insan bu hakikate varabilir. Kendini bilen kişi artık sadece insan değildir, insanlık taşır, varlığıyla öğretir, susuşuyla konuşur, bakışıyla şifa olur. O artık bilinçli biri değil, şuurlu bir rehberdir diyebiliriz. Son söz olarak bilinçli zihni, e, son söz olarak bilinç zihni aydınlatır, şuur varlığı aydınlatır. Bu uzun yolculuğun sonunda görüyoruz ki bilinç aklın ışığıdır, şuur ruhun